Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um neredesin kardeşim?
Vay. Her seferinde beni şaşırtıyorsun.
No. Değil mi? <laughs>
Tunç'um hoş geldin kardeşim yerine. Tunç'um neredesin kardeşim?
Yani o yüzden hani en son...
Neredesin kardeşim? Buradayım kardeşim. Şuradasın kardeşim.
<laughs>
Oradasın.
Evet arkadaşlar, en son lava düşüp ölmüştük.
Ve
Hop.
Ne haber lan?
Terbiyesiz. <laughs>
Abi bak şur şurası var ya.
Evet abi. Orası benim öldüğüm yer değil mi?
Burada düştüm. Aynen. Bunun etrafını açalım mı ya?
<laughs> Evet. Açalım abi. Ee, bu arada biz yirmi yedinci seviyedeyiz lan. Bayağı yukarıdayız hala. Arkadaşlar bize envanter lazım. Daha doğrusu maden lazım arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Ya biz buraya nasıl... Ya oğlum. Ya Allah cezanı vermesin Tunç ya.
Ben ne yaptım abi?
Terbiyesiz Tunç.
Ben mi ittirdim seni? Ama çok güzel şipagat açarak düştün ya.
Oha aşağı. <laughs> Aynen ya.
Böyle ças diye tam.
Böyle cus etti değil mi Tunç?
Sen düştün ya.
Tunç.
Benim de içim cız etti abi.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Sen orada umutsuz vaka gibi düştün ya.
Vay be. Ya tamam Tunç, niye uzatıyorsun bu kadar ya? Dramatize etmeyelim lütfen.
Bayağı, burası bayağı mağara mı acaba? Dur bakalım.
Gel gel bak buradan yukarı şey aşağı inebiliyoruz.
Hı, ben de açtım bir yer abi.
Gel gel. Bak buradan direkt aşağı inelim bence. Çünkü
Öyle mi yapalım? Ah.
nasıl çıkacağız? <laughs> Dur dur aynen.
Düştüm ya.
Düştüm.
Bu ışık nereden geliyor?
Oo lan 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 lan. Lan bir dakika dur.
Selim abi.
Dur.
Of.
Oh.
Abi yok, ben ne güzel açtım da buradan nasıl çıkacağız?
<laughs>
Dur. Burayı kırma sakın bak. Baktığım yeri kırma.
Tamam orası lav değil mi?
Şurayı kıracağız.
I love you.
Şöyle bir bakalım.
Tamam.
Ay.
Abi çok kötü değil mi Tunç?
Espriler. Şimdi ne yapalım?
<laughs>
Benim planım bu kadardı.
Ağzını suratıma sokmasan.
Ağzınız
<laughs> Sende şey var mı Tunç?
yok.
<laughs> Torç var değil mi?
on beş tane var.
Tamam abi, aşağı inmemize yeterlidir.
Aa, ama kömür ve çubuk da var. Sıkıntı yok yani. Yaparız.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar güzel bir diamond nokta av yapacağız bu bölümde. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Başımıza ne gibi takla bölümlere gelecek.
<laughs> Öyle elinize bir kazma alıp her taşı kıramıyorsunuz. Son derece gerçekçi temel. <laughs> Minecraft'a uyarlasana Tunç onu. Benim bu Arma üç videosunu.
Evet arkadaşlar, ben e, ilerleyen zamanlarda bir rehber videosu da çekeceğim ama şimdi ufak temelleri ve kontrol yöntemlerini sizlerle paylaşacağım.
<laughs> Ulan ya.
E, taş kazmayla mesela elmas alamıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft son derece gerçekçi temelleri oturtulmuş bir hayatta kalma.
Ulan ya.
Tane
Nasıl? <laughs>
Maden iskeletin kafasına attığımda kesemiyorsunuz.
O sesini duymuyorum Tunç.
Nasıl ya? Mümkünatı yok.
Sesin kesiliyor arada.
Vay.
Mümkünatı neden olmasın?
Silmemiş. Ee.
<laughs> Tunç şuraya torç koysana ya.
Nereye?
Buraya.
Al.
Yalnız var ya, maden olarak çok verimsiz bir yerde miyiz? Bana mı öyle geliyor? Anlamadım ya.
Yine güzel kızıltaş bulduk abi.
Gerçi bunları da toparlayalım da bunları biz taş kazmayla alamıyoruz ki oğlum.
Ben alırım demirle şimdi.
Ha, demir kazman var mı senin? Ya desene Tunç. Niye söylemiyorsun?
Sormadın ki abi.
Sormamış mıydım?
Hı hı, negatif.
İlk diamond'ı ben bulacağım Tunç. Öyle hissediyorum.
on birinci seviye. Abi sen oraya git.
Aynen.
Ben de şuraya devam ediyorum o zaman.
Tamam dostum. Oha. Birinin kazması gitti.
Kimin? Cem'in gitmiştir ya.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar. Hadi bakalım yine madenlerdeyiz. Tunç bundan sonra benim evde yaşıyorsun ha. Ona göre.
Ev arkadaşlığı mı teklif ediyorsun abi?
Aynen kesinlikle. Ee, arkadaşlar Tunç'u benim eve transfer edeceğiz. Tunç artık yeni ev falan yapmak isterse ilerleyen zamanlarda yapabilir.
Yaparız ya. Yaşayalım birazcık bakalım.
Alright.
Ev arkadaşlığını da görelim.
Aynen. Tunç biraz torç yapsana bana ya. Tunç torç.
Bana git kendin yap.
Hiç kendi yapmıyor. Tunç'tan istiyor.
Ya gördünüz mü arkadaşlar? O kadar kömür topladım. Ne işe yarıyor bunlar? İşte bunlara yarıyor.
Ya arkadaşlar. Kömür de atabilirsin bana. Odun var bende galiba. Dur bakayım bir. <laughs>
Al.
Zonk diye suratını yapıştırıyor suratıma ya. Dur bakayım. Lan. Oha. Ha, tamam okey. Oha. Burası <laughs> burası boşmuş.
Ne oldu?
<laughs> Tunç ne oldu biliyor musun? Bak bak gel gel göstereceğim, kopacaksın. Şimdi bak böyle gidiyordum ya. Böyle gidiyorum.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Direkt zonk.
Hop. Tış, ah. Hop, tış, ah. Tış, ah. Tış, ah.
Ulan ya. <laughs> Böyle gerçek hayatta olsa ne olur lan? Herhalde bir burnun falan kırılır değil mi? O kadar hızlı vurmaya falan. Bam!
Tabii sen biliyorsun. Bittin ya. Kalıcı hasar.
Niye bağırıyorsun ki Tunç ya?
Bağırırım abi yani kafanı duvara vur abi.
<laughs>
Ne yapayım, kafamı duvarlara mı vurayım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu videoyu sabah sabaha karşı üç buçuk dört falan gibi o civarlarda çekiyoruz.
Yani bilmiyorum. Uykusuzuz. Muhabbetler biraz böyle saçma sapan yerlere gidebilir.
Selim abi.
Şimdi efendim canım.
Şimdi mesela şey var. Akşam olmuş, geç olmuş, tamam mı?
Hı, aynen.
Mesela uykum var diyorsun ya çevrendeki insanlara.
Evet abi.
E, uykun varsa abi uykulusun değil mi?
Hı hı. Evet abi.
Peki neden uykusuzum diyoruz?
Oo. U- uyuyamadığımız için Tunç.
Ama şimdi uyuyamadığın için de uykusuz diyorsun. Ama uyuduğun zaman da uykuluyum diyorsun. Yani
Arkadaşlar bunun cevabını verecek olanlar var mı? Gerçekten şu, Tunç şu an çok farklı bir konuya barnak bastı.
ya uykusuzum. Yani uykusuz. Uykun yok yani.
Aslında uyku ihtiyacı. Yani şöyle bir şey. Ee, bu ne demek?
O.
Oo, çok iyiydi.
Bu ne demek? O.
Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Diamond mı? Diamond mı buldun?
İlk Diamond'ı ben buldum arkadaşlar. Gelsene abi. Ben alamıyorum tabii bunları.
Niye? Ha, tamam geliyorum bir dakika abi.
Ben de demir yok.
Hemen
Oo, bakalım birkaç tane varmış arkadaşlar.
geldim sayılır. Sen şu taraf neredesin abi?
Sayılır. Oo, oh, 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 oh. Diamond'lara bak. Gel abi.
Bir dakika. Şuradan mı gitmiştin?
İsmimi görüyor musun?
Ha adam adam sola dönmüş ya.
Aynen aynen gel abi. <laughs> Gel abi gel.
Diamond. A demir.
Bak bak. Demir mi?
A bir demir daha.
O zaman biz buraya bir tane ocak sistemi koy- koyalım ya.
Oraya mı koyalım?
Hı.
Koyalım ya. Bu demirleri hemen. Oo.
Süper değil mi Tunç?
Hı?
Aynen demirleri eritip kendimize bir şey yapalım ya. Set yapalım. Oha. Gözüme kelebek çarptı az önce.
Yarasa mı kelebek mi?
Kelebek.
Kelebekçi.
Kelebekçi.
Abi.
Sende çok fazlasıyla şey var mı? Kömür var mı? Ha, adam koymuş.
Hop dur. Yaratık yaratık.
Tamam okey. Okey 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 süper arkadaşlar.
Diamondlar burada, süpersin.
Diamond bar.
Ne oluyor lan? Nerede abi bu yaratık?
Abi burada bir tane zombi var ha. İyi dedi. Tam burada ha. Dur bakayım.
Tambur mu?
<laughs> Tam burada. Oha. Yani ne iğrenç ses.
Zombi varsa belki yeraltı şeyi falan vardır. Sonuçta bu nereye spawn oldu?
Olabilir.
Bir yere oldu.
Aynen.
Bir boşluk lazım.
Abi tam burada ses geliyor ha. Tam burada.
Bana da kanundan ses geliyor.
Vay.
Yok arkadan geliyor şuradan.
Tamburacı Cemil Efe. Buradan mı geliyor?
Şimdi de soldan. Bilmiyorum bir oradan bir oradan.
Oha bir dakika dur dur dur. Açıklığı buldum.
Aha. Oha. Aa.
Oo çok güzel bir yer. Bir dakika. İyi.
Oha. Olaya bak.
Dur abi ben şöyle bir...
Ee, ne var ya ne?
<laughs>
<laughs> Uykusuz musun oğlum?
<laughs> Ulan ya. Şunu bir alalım arkadaşlar. Evet, bunlar pişsin. Sen diamondları almışsın. Tamam, çok iyi.
Aldım abi.
Tamam, harikasın kardeşim.
Buldum, toparlıyorum ya.
Ya ne bağırıp duruyorsun ya? Allah Allah. Ya böyle gıcık gıcık bağırıyorlar. Sinir ediyorlar beni Tunç ya.
Al onları da abi. Beni de sinir ediyorlar.
Aynen aynen.
Niye bağırır ki yani? Bir insan değil.
Yalnız gittiğimiz gitti <laughs> gittiğimiz yerlere torç falan koyalım da.
İnsan değil. Hani red yap.
Şu redstone'ları da alalım ya. Bunlar işimize yarayabilir.
Olur abi. Bulduğunu yapıştır. Bulduğunu yapıştır. Yapıştır kardeşim yapıştır.
Aynen, bul bunu yap. Ya yap.
Oh, ne oluyor lan? Ha.
<laughs>
Zombie zannettim senin yüzünden.
Zombie.
Sinemalar.
Onlar zombie demiyorlar değil mi? Zombi diyorlar.
Zombi diye okunuyor zaten.
Yok yani yabancılar da öyle mi diyor?
Hı. Zombie.
Zombie. <laughs> Zombie.
Mesela şarkısı bile var abi.
Ha, zombi. Ha, bizdeki gibi.
Yok öyle değil. Daha narin. In your head, in your hand. Zombi zombi. What's in your head?
Zombi zombi.
What's in your head? Zombi zombi.
<laughs> O ne ya?
O ödül almış şarkıyı nasıl harcadım iki dakikada?
<laughs> In your head zombi zombi.
In your head, in your head, zombi zombi, zombi zombi, ah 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 ah, oh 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 oh, zombi.
<laughs>
Öyle şarkı var abi.
Ha, şey diyorsun ya.
Cranberries.
Kıran, kıran barı yes.
Kranbariyerler.
<laughs> Lan be. O, o parçayı çıktığında ne dinliyordum ya?
Efendim.
İlk çıktığında bayağı meşhurdu ha.
Ben he ya, ben sahnede çalmıştım onu.
Sahnede mi çaldın?
Ha.
Valla. Ne dedin?
Hı.
In your head. In öyle mi?
Yok söylemedim, sadece çaldım. Bas gitar çalıyordum o zamanlar.
Ha.
Grubum vardı.
Vay.
Ah pardon pardon.
<laughs>
Ocaklar nerede? Ocak reisler.
Ocak, ocak, ocak reis. Arkadaşlar.
Şu andan itibaren ocak dışısın abi. Dur.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi biz bu tarafa doğru gidelim ya. Gel gel gidelim. Belki bir şeyler buluruz.
Demir kazma yapıyorum sana da.
Aynen yapabilirsin. Var bir tane gerçi bende ama.
Olsun. Birer tane daha yapayım da. Çok da demir.
Ya en azından diamond bula... Kaç tane diamond çıktı bu arada Tunç?
Altı tane var şu an bende. Hatta şöyle bir olaya da gireceğim. Dur bakayım.
Arkadaşlar hadi bakalım. Diamond nokta avi. Bu arada Tunç'un evini havaya uçurdum. Bir önceki bölümde biliyorsunuz.
Hı.
Ee, bayağı beğenmişler arkadaşlar.
Uçurur.
Senin bu tro denemenden sonra evi havaya uçurmamı istemişler zaten.
Ee, ne düşünüyorsun Tunç? Düşüncelerini alalım.
Dostum ben prensip olarak düşünmüyorum.
Vay. Hangi filmde?
Ne, ne güzel eğlendik işte. Ne düşüneyim abi? Çok güzeldi bence.
Evet, ne güzel eğlendik. Arkadaşlar işte eğlence.
Ya zaten kötü bir şey olsa videoyu koymayız yani. Bir mantık.
Aynen.
Hani yes sir.
Ha bu arada biz geçen bölümde ondan bahsetmiş miydik?
Hangi bölüm?
Bu evi, sen benim evi yaktın ya.
Hangi, Hı.
Birkaç arkadaş böyle tepki göstermiş falan. Tunç olmayı seviyor, evi niye yakıyor?
Hı. Oyun lan.
Arkadaşlar.
Sanki Bodrum'a gelip evini yaktım ha.
<laughs> Tunç benim arkadaşım ya. Can ciğer kardeşim benim ya. Ben ona kızabilir miyim? Saçmalamayın lütfen. E, her şey eğlence abi bizde. Oha dur dur dur. Dur dur dur. Lan taklaya geleceğim. Yani bu tarz şeyleri falan.
Oha.
Hani Tunç zaten troll adamdır. E, Tunç'tan çok fazla ciddiyet beklemek bence yanlış olur. Artı ciddi olmasına da gerek yok yani.
Çok ağır bir cümle oldu.
Öyle bir durum da var. Hani o konularda işin eğlencesine odaklanın bence. <clears throat> Şöyle yapalım. Aynen. Eğlencesine odaklanın. Biz çünkü yaptığımız her şeyden keyif alıyoruz. Eğleniyoruz. Siz de eğlenin. Böyle ufak tefek boş şeylere takılmayın ya.
Şeylere.
Ben Tunç'a kızdım falan yok benim ya.
Ha. Yani.
Tunc-, Tunç'a niye kızayım ya? Öyle bir şey.
Lan. <laughs>
<laughs> Tunç'a niye kızayım ki? Lan oğlum çekil şuradan ya.
Ya of Süleyman bir git ya.
<laughs> Ya bir gitsene ya. Bir git ya.
Al.
Tunç, oh, oh, oha. Ya Allah cezanı vermesin.
Kızdın mı Selim abi? Bak kızmıyor arkadaşlar.
<laughs>
Bak. <laughs>
Şu kızmıyordu. Oha falan öldürüyormuş.
Dur bakayım şöyle tepeyi yakabiliyor muyuz? Ha yakamıyoruz bak.
Ama bu büyük bir eksiklik. Bence bir nokta on nokta sıfır nokta dokuzda gelmesi lazım bunun.
Tipim nasıl görünüyor? Aa kırıldı flintim şeyim kırıldı.
Ya o kadar kullanırsan.
Valla iyi kullandım ama. Bayağı değdi yani. Ev yaptık abi onu.
Flint'i neyden yapıyordunuz ya?
Abi bu gravel'lerden şey çıkıyor ya, gravel'lerden.
Gravel.
Oha creeper var. Yuh.
Evet.
Onunla bir tane demiri çapraz koyuyorsun.
Hı hı. Oluyor ya. Ya oluyor ya.
Aynen.
<laughs> Oluyor ya. Hani o nasıl bir...
Öyle oluyor işte ya. Daha nasıl anlatayım abi.
<laughs> Abi anlatıyorum anlamıyorsun ki yani.
Lan, lan o ödümü patlattın. Gerizekalı iskeletor. Beyinsiz.
Sen, sen bana şey yapmış mıydın Tunç? Versene biraz.
Ne abi?
Ee, sen söyle.
Köri soslu tavuk mu?
Yok ya, kazma.
Evet ben senin yanına o yüzden geldim. Yok gelmedim.
Ya canım çekti şimdi ya.
Kesiştik. Köri soslu, sesli tavuk mu çekti canım?
Sos sesli tavuk çektim ya. Tavuk çek- <laughs> Sesli tavuk çektim. <laughs> Nereye geliyorsun? Adam zonk diye suratıma geliyor ya.
Al abi sana bunu yaptım.
Abi. Ne abi? Bu ne abi?
Neyse ya, ben kendime yaparım ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Versene ya. <laughs>
Vurma vurma öleceğim öleceğim. Öleceğim.
Adam deriden. Şu, şunun botlara bakar mısınız arkadaşlar? Tunç bot atmış.
<laughs> Bot bakayım. Aa çok güzel bot atmışım. Şarkı söyleyeyim mi abi?
<laughs> Söylesene abi. <laughs> Evet.
Bak bana.
Dinliyoruz.
Ala de somebody. Sheep.
Ben videonun başında size ne dedim arkadaşlar? Bu muhabbet çok saçma sapan bir yer.
Ama bak öyle bir şarkı var.
Gece.
Ala de somebody. Sheep derken böyle dans ediyor adam. Şöyle yapıyor yani. Şu hareketi tekrarlıyor sürekli. Şarkının adını hatırlamıyorum ama Sheep adı da.
Bir ara Twitter'dan paylaşırız arkadaşlar.
Aynen.
Hatta paylaşacaksanız Twitter'dan siz paylaşın.
Twitter'da.
Bizi de etiketleyin Tunç'la beni.
Aynen.
Bu arada Tunç'u Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Selim abi de takip.
<laughs> Yok.
Cem'i takip ettim.
<laughs> Ulan ya Kravel.
Dönüp dolaşıp yine buraya mı çıktım ben? Biraz da şuraya bakacağım ya.
Burası nereye gidiyor? Ya o çok sinir bozucu. Tunç ya, kürek var mı bizde ya? Biz bu arada var ya.
Valla bende var. İki varmış bende.
Nasıl?
Oha abi ölüyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Neredesin?
Ne oldu?
Hop.
Ne oldu lan?
Ya iskelet gibi. Oha.
Dur dur, geldim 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 geldim.
Rainbow Six misin? Kardeş.
Rainbow Six.
Uf, öldürdüm ya. Abi burada çok en, ekstrem olaylar var. Birkaç maden gördüm. Şurada demir falan.
Oo gayet iyiymiş. Oha bir dakika burası. Abi kesin burada diamond vardır Tunç.
Aynen baksana abi.
Lavın dibi şuraya bak.
Kafalar
Oo çok güzel arkadaşlar. Ben hemen şuradan kazacağım. Bu arada kaç diamond vardı unuttum ben ya, pardon.
altı tane abi.
altı tane, tamam. Arkadaşlar deli gibi demir kasıyoruz. Diamond kasacağız. Öncelikle bir güçlenmemiz lazım. Sonra bir ara nether falan yapar.
Hop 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 hop.
Oha ne oldu? Nerede?
Dur dur ölüyordum az daha ya.
Ya Allah cezanı vermesin. Tunç sakın öleyim deme bak. Hele üzerindeki envanterlerle hiç ölme.
Şuradaki kömürleri... Abi ben sandık yapıp içine koydum onları, merak etme.
Oo. Arkadaşlar bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Tunç'un prolaştığını. Evet kes, kesinlikle ama ben hala noob'um orası.
<laughs>
Kesin de.
Yok ya ben de noob'um. Hepimiz noob'uz ve noob kalacağız. Bu her zaman böyle olacak.
Evet arkadaşlar ona göre şey yapın. Yani videoları izlerken ona göre izleyin yani.
Abi iskeletor geldi. Lan senin Robocop tipini var ya.
İskeletor mu?
Neredesin? Tam devam.
Adamı.
Geber orada dangalak.
Oha! Oha! Abi iyileşemeyeceğim. Lavın dibinde sönmez bu.
Nasıl? <laughs>
Lavın dibindeyiz abi.
Tunç nasıl korktun ama?
Bak kürek buldu. Bak buradaki gravelleri kazdı. Hemen buldu bunu da.
Gravel. <laughs> Kürek yapmadım gerçi de bir tane yapayım ya.
Hemen.
Gravel.
Abi dur dur, bende fazla var, vereyim sana abi.
Var mı?
Al hatta direkt bunu.
Eyvallah kardeşim.
Bir daha vermem.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ama ya?
Değil.
Yalnız bayağı bir şey bulduk ha. Ha, fena değil.
Aynen aynen.
Ha. <laughs>
Ee, ne ya?
Oha. Buralar ne ya? Oha çok iyi lan. Tamam oğlum, Redstone'da bulduğumuza göre kesinlikle...
Abi. Selim abi.
Efendim canım.
Bir tünel daha buldum.
Oha ciddi misin?
Yok. Her yere mi çıkıyor? Oo yok, bir tane daha buldum abi yeni.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Burası aşırı punk rock oldu abi.
Oha altın buldum. Nereyi buldun Tunç?
Abi şuradan kazınca karşıma çıktı direkt.
Hmm, dur bakalım.
Benim olduğum yeri görüyor musun acaba?
Görüyorum. Yanında arkandayım ben hemen seni ya.
Ha.
Oha altın da bulduk arkadaşlar. Oğlum kesin buralarda diamond vardır ya. Ya kesin diyorum. Arkadaşlar kesin. Yüzde yüz.
Gel. Lan oğlum.
Gravel. Dur bakayım.
Adım Garavel, bul beni. Aa altın ben de buldum. Ha yo, buradan geçmiş. Ulan hep birbirine çık. Labirente çevirdik abi madeni, söyleyeyim ben.
Aynen aynen.
Kaybolacağız.
Kaybolacağız yine her zamanki gibi. Güzel. Bu eriyor mu lan lavda?
Yine buraya çık.
Şurada bir yerde diamond olacaktı. Yani olması gerekiyor aslında ya. Bir dakika şöyle yapalım. Arkadaşlar yalnız çok verimli bir olaya girdik bu sefer ya. Çok iyi değil mi?
Aynen. Değil.
Gravel. Evet.
Tamam. Oha be, kömürlere bak.
Evet. Ee, Tunç. Madende bayağı işimiz var. Arkadaşlar. Ee, madende olaya gireceğiz. Biraz yani çok güzel verimli bir yerdeyiz. Birkaç bölüm belki maden şekli yapabiliriz. Hani diamond diamond buluruz.
Aynen.
Farklı yerler keşfederiz. Gayet de güzel olur. Bu arada Rodinya'ya abone olmayı mutlaka unutmayın. Tunç'un çok güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olun arkadaşlar. Evet, serimiz beğenilerinizle birlikte dediğim gibi devam ediyor. Ee, önerilerinizi mutlaka yorumlarda bekliyorum. Hani ilerleyen zamanlarda neler yapalım, nasıl bir olaya girelim mutlaka yazın arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.